Cezayirlerinde bu sağlık hizmetleri açısından neler yapılıyor? Özellikle ruhsal sağlık açısından bu kadar riskli bir ortam mevcut ve kişilerin bu kadar etkilenebilir, daha hastalıklarının kötüleşebildiği bir ortam mevcut. Belki de hem geçmişten gelen riskleri hem de hali hazırda yaşadığı uyum süreciyle ilgili zorlanmaları mevcut kişilerin. Ee... Cezayirlerinde bununla ilgili ruhsal sağlık hizmetleri açısından neler yapılıyor? Parantezde neler yapılamıyor? Bu konuda e, neler söylemek istersiniz? Yani e, hakikaten e, bardağın boş tarafı, dolu tarafı. Hı -hı. Bugünün hashtag'i bu. E, engeller var. Hı -hı. Yani engeller var. Bizlerin ve kamuoyunun nezninde e, bu kişilere e, Sağlık hizmetlerinde, psikiyatrik sağlık hizmetlerinde, genel sağlık hizmetlerinde yararlanmaları, yararlandırmaları ile ilgili e, gerçekten de e, bir e, içsel e, engeller e, söz konusu. Yani adı üstünde cezalandırılması gereken, özgürlüğün zorunlu olarak kısıtlanması gereken yerde bulunan e, bir kişi e, ne derece e, bir tedavi hakkını e, e, sahip <laughs> böyle bir e, engel bir kere e, böyle bir e, ön e, durum çok belirleyici olarak yerli yerinde duruyor. Bunun yanında neler var tabii? E, Ceza sisteminde psikiyatrların olsun diğer sağlık ekiplerinin olsun, psikologlar, hasta bakıcılar, e, hemşireler e, hiçbir şekilde isteyerek orada bulunmazlar. Özellikle psikiyatrlar için. Hiç çekici yanları yoktur özendirici tarafları yoktur. Yoktur e, çünkü bir kere e, hastayla güven ilişkisi, psikiyatrlar ruh sağlığı hekimleri açısından bakacak olursak Hı -hı. en önemli başlıklardan biri. Hı -hı. E, burada bunu e, sağlamayla Hı -hı. yani gizliliğin oluşturulması Hı -hı. E, ma e, mahremiyetin oluşturulması Güvenlik e, e, her zaman bir kere çelişki içindedir. Her zaman cezaevi idarecileri, cezaevi çalışanları, infaz koruma memurları e, size biraz e, çekinceyle yaklaşırlar. E, nasıl birimde bir hizmet veriliyor olursa olsun, ister cezaevi içinde, ister psikiyatri hastanelerinde bulunan, ceza sistemine ait birimlerde karşınızda tutuklular olsun. Yani e, adını koymakta yine de fayda var. Daha yargılanma sürecinde olan kişiler ya da hükümlüler olsun. Yani yargılanma safhası bitmiş, haklarında hüküm kurulmuş, karar verilmiş kişiler olsun. Bunlarla ilgili çalışanların da cezaevinde çalışanların da e, cezaevi müdürlerinin de e, düzeni sağlama, güvenliği sağlama önceliği vardır. E, Psikiyatrlar burada e, rahat hareket edemez olurlar. Ya e, bir tarafa ya öteki tarafa çekilirler. E, güvenlikle e, mahremiyet, gizlilik ve güvenliği sağlama arasında ortada bir yerde kala kalırlar. Bir, ikincisi cezaevi çalışanları yani kendilerinin ulaşamadığı veya çok zor ulaştığı, yer yer ulaşamadığı sağlık hizmetleri düzeyine e, cezaevinde bulunan kişilerin ulaşmasına da hoş gözle bakmazlar, istemezler. Yani bunlar çerçevedeki başlıca engeller. Bütün dünyada geçerli olan e, kural şudur. <laughs> Toplumdaki ruh sağlığı hizmetlerinin gerisinde kalır. Cezaevlerinde, gerek ülkemizde gerek yurt dışındaki psikiyatrik hizmetler. Ve yani ilk söylediğim cümleye bağlayayım. Yani bunun böyle olması da sanki doğrudur gibi de ortada görünmez bir kural baya baya işlemektedir. Yani nasılsa hak ettiler. Ne oluyor canım? Ya yani orası cezaevi. Hiç bunu açık açık ortaya dökelim, göz ardı etmeyelim.